Herkese merhaba. <laughs> Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Burak da videolarımız çıktığı için kanalımız gibi oluyor. <laughs> Ee, çok uzun zamandır video çekmiyorduk. İşte Ramazan, işler, biraz araya zaman girmişti.
Monkeypox.
<laughs> Şimdi geri döndük. Ee, Burak bu ara Monkeypox'a takmış durumda. Ee, bugün ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Sen söyle.
Kebapçıya.
Hangi kebapçı?
Cezayirli'nin yerine İstanbul'da kebap nerede yenir sorularının cevaplarından bir tanesi.
Yani bu nasıl? Evet.
İlk beştedir.
Yani İstanbul'da kebap nerede yenir denince karşınıza çıkan yer Güngören. Görüşürüz. Şimdi ne yemeye gidiyorsun?
Yürek.
Evet.
Yürek yiyeceğim. Ciğer. Ke Adana.
Çok düşünün. Evet.
Karışık.
Karışık ne? <laughs> Zaten söylediklerin hepsi karışık.
Dört tane. Her birinden yarım yarım.
Evet. Başka?
Bir de içli köfte.
Oo. İçli köfte.
Oranın temizdir.
Temiz ve yani çok lezzetli.
İyidir yani. Temiz derken hani temiz iyi. Temizlik açısından söylemiyorum.
Evet. Şimdi İstanbul'umuzun silüeti, köprümüz.
Yolculuğumuz başlayalı kaç dakika oldu?
Yolculuğumuz başlayalı sekiz dakika oldu.
Hayır, İstanbul'umuzun
Hı. Yolculuğumuz başlayalı sekiz dakika oldu. Birlikte çıkıyor muyuz acaba bilmiyorum. Ön, ön kameranın şeyini kapatmışım ekranı.
sekiz dakika oldu. Daha biraz trafik var tabii.
Evet. Bakalım bakalım. Şu an yoldayız. Ee, Haliç'teyiz. Ne yiyecektin? Tekrar alalım senden.
Yürek, ciğer, kebap.
Yani yürek yedin yüreği yani.
Yürek yiyeceğim.
<laughs>
Ciğer, kebap, Adana.
Başka?
İçli köfte.
Oo, içli köftesi gerçekten bir enfes yani.
Güzel yaparlar.
Gerçekten çok güzel.
Ee, az kaldı. Ne kadar kaldı?
on beş dakika.
on beş dakika. Biz evden çıkalı kaç dakika oldu?
yirmi dakika.
yirmi otuz beş dakika. Yani iyi gibi bu, bu hafta sonu için.
Yani trafik var ya.
Normalde çok kaçtı? Bir ara elli dakika falan gösteriyordu sanki.
Bu saatte olmamalı yani. E, bir saat gösteriyor.
Bir saat. Hı. Gayet yirmi kilometre miydi uzaklık olarak?
on, yirmi beş.
yirmi beş mi?
Evet.
Yani bugün sabahtan beri burayı sayıklıyoruz. Ee, bir de bugün açık öğretim sınavımız vardı. İkimizin de bambaşka <laughs> yerlerde. Ee, orayı hallettik. Tam gün ortası olduğu için de yani günü biraz yemiş oluyor aslında. Bir saat gitti kafadan çünkü.
Neresi?
Sınav saat ikide, üç, ben üçte evdeydim.
Ha.
Ve bir saat kafadan yiyor.
Günü falan yemiyor canım.
on beş dakikada.
Bir saat, bir saat gidiyorsun abi.
Ama öğlen, sen öğlen gideceğin için yiyor aslında yani gününü.
Yok, kahvaltı falan yapıyorsun. Normal seyrine akışında devam ediyor.
<laughs>
Katılmıyorum.
Aa, inanamıyorum. Neyse şimdi gidince orada devam edeceğim. Ee, çünkü şu an yolculuk yapıyoruz. Yani bir şey yaptığımız yok. Ee, görüşürüz orada. Bu otoparka park ediyoruz her geldiğimizde. Fiyat güncellemesi olmuş yirmi beş T L. Güvenilir bir otopark. Açık bir otopark. Burada başlıyor ocakbaşları. Ee, biz nereye gidiyoruz? Bağdatlı Ocakbaşı'na gidiyoruz. Tam karşısında. <laughs> Merhaba.
Orada bir şey yok.
Kırmızılar Adana herhalde, diğerleri Urfa değil mi? Teşekkür ederim.
Burası mı? Şey mi?
Dışarısı her taraf yemek dolu.
Yemekçiler yeri.
Şaşırdım.
Aha, böyle daha iyi çekiliyor. Burak.
Sen de böyle bakıyorsun.
<laughs> Amacına ulaştın mı?
Konuştuk.
Burayı nereden buldunuz? Daha önce gelmiştiniz değil mi?
Bilmiyorum, ben çok eski buldum.
Var ya herhalde.
Ben buldum.
Mimar Baba'da var bir Çetin Usta.
İçli köfte. Dev içli köfte. Burak gösterir misin? Çok büyük değil mi? O da çiğ köfte.
Ama ama iyiymiş ya.
Var.
<laughs> Merhaba. <laughs> Bugün böyle ani bir gelişme oldu.
Evet, sürpriz oldu. Çok sürpriz oldu.
<laughs> Evet.
Sizi gördük, sevindik.
Evet.
Allah'tan bir şey Edirne'den daha yakın.
Ay değil mi?
<laughs> Şimdi babam
Evet.
Edirne'ye gidiyorduk yani.
He?
çiğ köfteyi yorumlasın. Sen bir çiğ köfte uzmanısın baba. Nasıl?
Şey, kimyonu çok kaçırmışlar.
Hadi ya.
Tabii kimyonu çok kaçırmışlar.
<laughs>
Bir, bir, bir de çiğ.
Çiğ mi?
Biraz da çiğnenmesi lazım.
Ya.
Tabii bir uzman olarak.
<laughs> Evet, sen bu işin uzmanısın yani, pirisin.
Ya.
Evet, çiğ köftenin reisidir.
Kim, kimyonu basmışlar.
Hı.
Aa evet.
Çok baharat var içinde.
Derinden acı.
Tabii.
İşte.
Çiğ köfteye ve köfteye.
Hmm.
Hı.
Sen diyorsun yani çiğ köftenin kimyonunu kaçırmamak lazım.
Kim, kimyonu basınca tadı, tadı bozuluyor. Ama ayarını bırakacaksın.
Kimyonu hiçbir şeyde kaçırmamak lazım.
Kimyon.
Hı.
Değişik bir lezzet oluyor değil mi?
Tabii.
Nahoş.
Ben gene de senin çiğ köften çok lezzetli oldu.
Hı.
Evet, senin çiğ köften bir numara zaten.
Evet.
Evet.
Ama bu gene bu da çok güzel tabii de.
Şöyle.
Ama ben böyle yerlerde iyi gider yani. Bak ben, ben bile yiyorum.
<laughs>
Hı?
Afiyet olsun o zaman.
Bu ön sunum baba, ön sunum.
Evet.
Afiyet olsun o zaman.
Güzel güzel çok güzel.
Teşekkür ederim. Şöyle.
Teşekkür ederiz.
Tadımlık, doyumluk değil.
Bir numara çiğ köfte ustası.
Vallahi.
Evet.
Ama tabii bunu da kötülememek lazım.
Yok yok, bu da güzel.
Bunun şeyi lezzet farklılığı var.
Bu da güzel. Tabii. Her yerin ayrı bir lezzeti var.
Ee, bize farklı geldi. Güzel ama bence çok güzel.
Yok güzel güzel. Güzel beğendim ya. Kötü değil.
Hı.
Hemen bitirdim.
İncecik ve çok lezzetli değil mi anne?
Evet çok güzel.
Gördün mü baba sen?
Kocaman bir de.
Evet, dev gibi ve
Ha gördüm ya.
Ben neredeyse doymak üzereyim.
Haber
ve fiyatı on beş lira.
Hmm.
Evet.
Haberi bitirmedin mi?
Böyle ayranlarımız da açık geldi.
Kovuldu diye bir kovuldu diye
Evet, güzel, çok güzel.
Bunlar da Adanalarımız.
Yok, yalanmış.
Lavaşa sarıp şöyle Burak gibi
çok yalanladı.
AK Partili bir adam yazmış onu.
yeniyor.
Ha, kovuldu demiş.
Bu şekilde.
Her şey el yordamıyla.
Ne kovuldu?
Evet. Burası tam bir esnaf yani şeyi, sofrası değil mi? Burak.
Nasıl?
Bence yöresinde böyle yendiği için herhalde, değil mi?
Evet.
Tabii tabii. Yöresel oğlum.
Evet olabilir.
Su biriktirmiş.
Üç, üç ayda üç ayda normale döndün ki oğlum.
Canavar gibi yedik. <laughs>
Üç ayda normale döndün.
Çok fena yedik biz.
Evet.
Çok zor anlar yaşıyoruz. Çok güzeldi hepsi.
Feci.
Çok kötü.
Hepsi çok güzeldi.
Harika.
Mükemmeldi.
Hayat pahalılığı yoktu o zaman.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Ne demek?
Böyle bir akşam için.
<laughs> Rica ederiz.
Vardı ama çabuk atlattılar oğlum. Ye- Bizim yendiğimiz yetiyordu.
Şu biber inanılmaz acıydı.
Ama iki bin bir
Ay çok çılgın, ben acı severim
Evet.
krizinden sonra
ama yiyemedim.
Ben ben bir tanesini son
kayyular var değil mi?
Onlar,
bırakmışım.
Şu anda
onlar
Çok yedim.
keyiften yanıyorum. <laughs>
Şimdi oradan çıktık. Buradaki her yer kebapçı. Ee, bir de baloncular meşhur. Neden bilmiyoruz. Şöyle.
Hüseyin çayı yiyor çayı.
Bu Cezayir'in yerinin kanat lahmacun salonu yapmış.
Hüseyin çayı. Çaycıyız. Ben var ya ben çok
Bu değil de. Bir de şu kebapçı Çetin var burada. Bir diğer güzel kebapçı. Bizim yediğimiz diyebilirim. Güzel derken. Güzel bir şekilde yemeklerimizi yedik. Çay içecek yer arıyoruz. Kebapçıda çay servisi yok. Hafta içi varmış. Hafta sonu yok yoğunluktan dolayı. Burada da varmış bir tane. Burası ne diye geçiyor acaba? Hmm. Şuradaki. Burası ana şubesi olabilir mi acaba? Evet, bu çok büyük. Şurası köy içi mi oluyordu burası? Tamam, burası köy içi. Orası ana şube galiba. Burada da şurada da diğer bizim gittiğimiz yer vardı. Yani şurada, şurada, şurada kebapçılar var. Tam zaten şurası Bağdat'ta Ocakbaşı. Burası da otopark. Açık otopark. Herkese evden tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Güngören'deki Bağdat Ocakbaşı'na gitmiş olduk. Ee, size fiyatlarını ve lezzetini göstermek istedim. E, lezzetini zaten bilenler bilir. <laughs> Bilmeyenler de öğrenmeli. Kesinlikle çok tavsiye ettiğim bir yer. E, zaten yediğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, bu tarz içeriklerin devamı gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, çok kısa süre sonra tekrardan başka bir içerikle görüşmek üzere. E, çok uzun zaman oldu biliyorsunuz, ara vermiştim. E, bunun da bir heyecanı var tabii ki de. O yüzden kısa süre sonra tekrar görüşeceğiz.